Devam ediyoruz. Ee, bu kuşakta C H P Ankara Milletvekili Umut Akdoğan'a soralım önce. Şimdi Umut Bey, beş katılımcının da ağırlıklı olarak C H P'ye ama tüm muhalefet cephesine yönelik eleştirilerini dinlediniz. Önce bu eleştirilere belki yanıt vermek istersiniz. Ardından sizinle aslında bu geçen hafta hepimizi çok şaşırtan e, Gökşen Anıl Ulukuş olayını konuşmak istiyorum. Çünkü sadece bir danışmanın atanması, e, görevden alındığını öğrenmesi, o arada yapılan açıklamalar bile nasıl bir büyük bir dağınıklık ve savrulma içinde olduğunu gösterdi seçmene. Böyle bir algı ne yazık ki e, oturttu. E, önce dediğim gibi eleştirilere bir yanıtınız olur mu, onu dinleyelim.
Ee, Bengü Hanım, ben bizi izleyen herkese iyi geceler diliyorum. Ee, reklamdan önce söylediğim söz yanlış anlaşıldı. Önce onu düzelteyim.
Buyurun.
Ee, beni unutmayınız diye e, kartı göstermedim.
Yok.
Unutmayınız kartlarına bir saat içerisinde söylenenlere e, dokuz unutmayınız kartı doldurdum dedim. E, dikkatle dinlediğimi ifade etmek istemiştim.
Buyurun.
E, şöyle, e, Sayın e, Demirel'in, e, merhum Demirel'in e, çok e, güzel, beni etkileyen bir sözü vardır. E, Demirel diyor ki, e, galibiyetin sahibi çoktur. E, e, galibiyetin sahibi çoktur, mağlubiyetin sahibi yoktur, yenilgi yetimdir.
Yetimdir.
Şimdi e, yetim bir yenilgiyle e, karşı karşıyayız. E, yenilginin de altını çiziyorum. Evet, biz yenildik e, bu seçimde. E, ancak e, söylenenlere bir kısmına şöyle yanıt verebilirim. E, biz aynı zamanda bir siyasi partiyi e, iktidar olabilmek e, için e, bir araç olarak muhafaza ediyoruz. Ve bu siyasi parti yüz yıllık bir parti, gelenekleri olan bir parti, köklü bir parti, Cumhuriyeti ülkemizi kuran bir parti, ilk genel başkanı Atatürk olan bir parti ve biz e, bu siyasi partinin e, üzerine de titriyoruz. E, ben e, bizi izleyenler içerisinde e, tanımayanlar için söyleyeyim. E, otuz altı yaşında milletvekili oldum. Tam yirmi üç yıldır e, bu partinin e, tozunu yutuyorum. E, şerefle, büyük bir mutlulukla. Dolayısıyla siyasi partiler e, konusundan tabir yerindeyse teşbihte hata olmaz. E, davulun sesi biraz bazen uzaktan e, hoş geliyor.
yüz yıllık bir siyasi partinin e, kendine göre e, dinamikleri var. E, evet, partinin amacı iktidar olmaktır. E, evet, parti iktidar olarak ülkeyi yönetebilir. E, ancak partiniz bir asırlıksa onu ayakta tutmanın önemi de büyüktür. Kendi rolümüzü büyütmek için söylemiyorum. Ama zaman zaman Cumhuriyet Halk Partisi olmasaydı ne olurdu diye düşünüyorum. Ve sonra diyorum ki evet, biz iyi ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin üstüne titriyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olmasaydı belki bu kadar baskıcı, bu kadar otoriter bir yönetim karşısında e, ne bir seçimden söz edebilirdik, ne seçimde önümüze koyulacak bir sandıktan, ne sandığın içine atılacak bir zarftan, ne zarfın içindeki pusuladan, ne de pusulaya basılacak bir mühürden söz edilebilirdi. E, bunları e, başaramazdık. Muhalif seçmen şimdi ne yapsın e, diye bir soru soruldu e, ve e, Cumhuriyet Halk Partililerin e, şu anda parti içi dinamikleri harekete geçirmek için e, yaptığı e, işlere e, üzülerek söylüyorum, delege çıkartmak peşinde de dendi. E, buna yanıt vermek zorundayım çünkü bir buçuk milyon üyemiz e, evet e, delege çıkartma peşinde, doğru. E, çünkü siyasi partiler böyle işliyorlar ve bizim yenileşme, değişme, gelişme sürecimiz bu sürecin sonunda olacak. Bizim sistemimiz şöyle, aslında siyasi partiler kanunu bunu emrediyor ama diğer siyasi partiler uygulamıyor. Siz nerede oturuyorsunuz? Diyelim ki Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesinin e, Gayret Mahallesi'nde oturuyorum ben. E, Çankaya'nın e, işte Konutkent Mahallesi'nde oturuyor biri. E, Sincan'ın bir mahallesinde oturuyor. Siz parti üyesiyseniz gidiyorsunuz sandık başına, sandık başında oy veriyorsunuz ve ilçe kongresinde oy kullanacak delegeleri seçiyorsunuz. Bakın bizim ilçe kongrelerimiz, e, hepiniz izleyeceksiniz. Bu sefer çok hareketli geçecek. E, sadece il kongrelerini seçmek, ilçe başkanlarını seçmek için değil, e, bir fikri hazırlığın zeminini oluşturmak için çok hareketli geçecek. Zaten hareketli geçmese ben e, bundan üzüntü duyarım. Niye? Partili partisinden vazgeçmiş, umudunu kesmiş demektir. Cumhuriyet Halk Partisi çok tartışılan bir parti. E, ben bundan da büyük bir memnuniyet duyuyorum. Eğer insanlar Cumhuriyet Halk Partisi'nden yurttaşlarımız, seçmenlerimiz umudunu kesmiş olsaydı bu tartışma olmazdı.
Evet.
E, memnuniyetle bu tartışmaları e, izliyorum. Demek ki insanlar e, bizlere e, hala umut bağlıyorlar, güvenle bakıyorlar. Ama bizden beklentileri var. Doğru mu? E, bu da doğru, çok doğru. Yani e, Bizim en büyük problemimiz bana sorarsanız şu oldu. E, biz seçim döneminde e, çok çalıştık e, ve iç tartışmalara hiç dönmedik, hiç dönmedik. E, Genel Başkanımız büyük bir performans sergiledi, e, üyelerimiz büyük bir performans sergiledi. Bu e, Millet İttifakı'nın kurulması için e, çok yutkunduk, e, çok bir nefes alalım da bekleyelim e, dedik. E, sessiz kaldık ve e, işin başarıya ulaşmasını e, diledik. Bizim hatamız e, biz yenilgiyi yönetemedik. Onu e, açıklıkla söyleyebilirim. Seçimden sonraki e, dönemi yönetemedik. Biz kaybı yönetemedik. E, ancak şimdi önümüze çok denk düşen bir süreç geldi. E, işte Genel Başkan istifa mı etsin, o göreve mi gelsin, bu şuradan mı ayrılsın tartışmalarına hiç gerek kalmayacak şekilde bir kongre dönemi başladı. Biz bu kongre dönemini de şöyle başlatmadık. Yani seçimde bir yenilgi aldık, haydi kongreye gidelim demedik. Zaten bizim kongreye gitmemiz gerekiyordu. Ben aynı zamanda milletvekili sıfatımın yanında parti meclis üyesiyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultaydan sonra en yetkili altmış isminden biriyim. Ben iki bin yirmi yılında seçildim. Aslında iki bin yirmi iki yılında tekrar kurultayın olması lazımdı. Ama seçim döneminde bunu yapmayalım, içe dönmeyelim dedik ve olağan kongre dönemimiz devam ediyor. Dolayısıyla muhalif seçmen ne yapsın? Bence muhalif seçmen şunu yapsın. Bir, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu fikri tartışmaları yapacağı ve kadrolarını yenileyeceği. İkisi bir arada, dikkatinizi çekerim. E, yenileyeceği e, dört aylık dönemde e, onlar da aktif olsun. E, onlar da söz söylesin. E, bu dönemi e, iyi izlesinler. İkincisi, bizim seçim dönemine ilişkin e, yapacağımız değerlendirmelerin hepsi böyle sesi bir tık açıla açıla gelecek. Ne demek o? Biz ilçe kongrelerimizi yapacağız. Oradan değerlendirmeler çıkacak. Biz il kongrelerimizi yapacağız. Oradan sesi biraz daha yüksek değerlendirmeler çıkacak. Ve biz kurultayımızı yapacağız. E, muhtemelen e, Ekim ayının sonunda ve Kasım ayının başında artık yerel seçim sürecinin en hızlı e, dönemine e, girdiğimiz e, anda Cumhuriyet Halk Partisi hazır olacak.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partililer her bir üyesinden kurultayına seçilecek delegelere kadar e, değişim olacaksa değişime karar verecek. E, tırnak içinde aklımızı başımızı almamız gereken seçmenin ifadesiyle söylüyorum. E, hangi konu varsa o uyarılardan ders çıkarmamız e, gerekiyorsa e, o e, dersleri e, çıkartacağız. E, bu süreç böyle işleyecek.
Evet.
E, ben bu sürecin sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel seçimlere giderken büyük bir e, yenilik, değişme sürecini tamamlayacağını düşünüyorum. Kaldı ki e, genel seçimlerde aldığımız sonuçlar, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, il il, ilçe ilçe incelendiğinde aldığı sonuçlar bize şunu gösteriyor. Bizim hala e, kazandığımız on bir, on bir Büyükşehir Belediyesi'ni e, kazanma şansımız var. Sayın Kulat doğrular mı bilmiyorum bunları. E, üstüne e, Bursa'yı kazanma şansımız var. E, Denizli'yi kazanma şansımız var. Balıkesir'i kazanma şansımız var. Birçok büyükşehiri kazanma şansımız var. Örneğin yine genel seçim sonuçları ve Cumhurbaşkanlığında aldığımız sonuçlar bize gösteriyor ki, bunları bu arada bir potansiyel olarak söylüyorum. Yani böyle bir potansiyelimiz hala var. Biz bunu e, süreci doğru yönetirsek yapabiliriz.
Evet.
Ee, örneğin İstanbul'da on dört olan ilçe belediyemizi yirmiye çıkartma şansımız var. Ee, Ankara'da Cumhurbaşkanlığında ittifakın diğer siyasi partilerin de birleşimiyle e, yüzde kırkın üzerinde oy aldığımız e, on ilçemiz var. E, biz süreci e, doğru yöneteceğiz e, ve e, bunu başaracağız diye düşünüyorum.
Peki.
Elimizde bir cevher var. Bu cevheri doğru işlersek e, mücevher olacak ve değerlenecek. Ben bunu yapabileceğimize yürekten inanıyorum.
Peki elinizdeki bu cevheri doğru işliyor musunuz? Buna ilişkin bir e, soruyu sormak istiyorum size. Şimdi geçen hafta biz Gökşen Anıl Ulukuş'u çok konuştuk. Kimdir bu? Genç bir e, siyasetçi. Zafer Partisi'nin gençlik kollarında yöneticilik yapmış. E, işte ayın dördünde sosyal medya hesabından duyurdu ben e, Kılıçdaroğlu'na danışman oldum diye. Sonra işte e, televizyon yayınlarına katıldı filan. Pat diye birkaç gün sonra bir C H P Genel Başkan Yardımcısı Eren Erdem açıklama yaptı ki yok dedi, o görevden görevde değil. Ee, bunun üzerine işte Gökşen Anıl Ulukuş açıklama yaptı. Ya ben defalarca sordum, Kılıçdaroğlu görevdesin dedi. Ee, bu benim beni harcıyorsunuz filan anlamına gelen şeyler söyledi. Gökşen Anıl Ulukuş'un da işte Sezgin Tanrıkulu aleyhine tweetleri var filan falan. Yani çok e, tartışmalı günler geçirildi. Ya mesela birinci soru, bir siyasi partide, yüz yıllık bir siyasi partide böyle bir iletişim kazası diyeyim en hafif deyimiyle nasıl olabilir? İkinci sorumun yanıtını siz